Merhaba arkadaşlar, ben İlter Mete Özkan. Hepiniz Cut the Rope'un on beşinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, en son Valentine's Box'tan on birinci seviyeden başlayıp yirminci seviyeye kadar gitmiştim. Evet, bugün Valentine's Box'u tamamlayacağım ve sezon biri de tamamlayacağım Cut the Rope'tan. Evet, hazırsanız başlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu seviyeyi de tamamladım. Nine. Evet, bana tek yıldız lazım değil. Bana üç yıldız lazım. Reach. Hold me. Say me why you do it.
Büyük. Hmm. Hadi ye şunu. Allah kahretsin. Hmm. Emine. Evet. Gördüğünüz gibi bu seviyeyi de tamamladım. Evet, gördüğünüz gibi hem Valentine's Box'u hem de sezon biri tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümümüzde sezon ikinin Toy Box'un birinci seviyesinden başlayıp onuncu seviyesinde bitireceğim. Evet, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Balord kırk üç S V Games ve Burak Pro Player adlı kanallara da abone olursanız sevinirim. Aynı zamanda Anakin Skywalker Videos, Darth Vader ve Lego Star Wars Skins adlı kanallara da abone olursanız sevinirim. Evet, videoma like atmayı yani beğenmeyi unutmayın. Evet, bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.